Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ay bugün teyzemgilerdeyecek. Teyzemgilerde kaç gündür video çekmiyorum çünkü müsait olamıyorum arkadaşlar. Önce bugün müsait olabildim. Nasılım? Çok iyiyim. Sizi şimdi burada gezdireceğim. Evi gezdireceğim, dışarıları gezdireceğim. Dışarıda bütün çocuklar var. Hadi gidelim o zaman. Kalkalım ayağa. Çok güzel. Ben de uzandım ha. Şimdi ayakkabımızı giyiyoruz. Dali da. Ben giyindim. Kardeşim uzanıyor. Arkadaşlar şu an dışarı çıkıyorum. Anne! Su verebilir misin? Annemden şimdi su istedim. Atmayacak. Pencereden verecek. Hoş geldin. Arkadaşlar tekrardan yukarı geldim. Çünkü şimdi abla Kübra'm falan geldi. Okuldan geldiler. Ne.
Hani benim pijamam nerede?
Anne anne yeter, başım ağrıdı. Hadi biz dışarı çıkalım o zaman. Dışarı dışarı. Gezelim biraz. Para getirmedim. Bir TL getir. Arkadaşlar şimdi markete gidelim. Bir TL harcayacağız. Kardeşim de gelmek istedi. Ben de tamam dedim. Şimdi kapıyı açtık. Efendim. Biz aşağıda dolaşacağız. Ya ben buraları biliyorum. Şimdi hazırım. Hazırım. Gidelim. Gel. 1 TL. Giymeyi bilmiyor. Gideceğim. Öyle. Şimdi burası tam evi. Bakkalımız tam şurada. Geldik. Aa koçur. O zaman kaçalım biz. Tabletimi düşürmesi.
Merhabalar.
Bunu alacağım.
Arkadaşlar değişik bir şey çıkmış bunu. Bunu ben alacağım.
Bu çok güzel.
Evet, deneyeceğim. Sen cips mi alacaksın kendine?
Ben iki tane bir şey alacağım.
Al bakalım, 50 kuruşlardan alalım.
Abi ben iki tane bir şey alabilirim.
Aa, ben bir TL.
Hayır, ben bunu istiyorum.
Bundan al bir tane. İşte o.
Ben paramı vereyim.
Tamam sen ver.
Ben gidiyorum arkadaşlar, çikolatamı aldım.
Ben bunu alacağım.
O kaç TL?
Olmaz canım benim. Onu bırak al.
Ben ne alacağım?
Ben çikolata aldım. Kardeşim meyve suyuyla çikolata aldı. Cips aldı. 50 kuruş. Aa, açmaya çalışıyorum. Gel. Oo, ilk defa bunun tadını deneyeceğim. Ama ilk defa değil de
Baba.
efendim.
4 defa 5 defa bundan yiyorum.
Yemin et. Ben hiç yemedim hayatımda o cipsten. Cipsini göster arkadaşlara. Şu cips. Göster.
Bunu deneyin.
Bu cips. Aslında bu çikolatayı deneyin.
Arkadaşlar.
Şimdi yiyorum.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olmayın.
Abone olun 100 takibi. 5, 11 takibi.
Gayet çok güzel. Gayet iyi. Ama çok güzel.
Ama şu ben şurada
İçebilir miyim biraz?
Hayır.
Ama arkadaşlar gayet iyi.
Abla buraya. Abla. Abla.
Ne?
Ya bu neydi?
Ben yemeyeceğim. Şimdi eve gideceğiz.
Mine, gelmeden ağaçı getir.
Evet.
Tamam geç içeri, geç içeri.
Geçiyoruz şimdi.
Ya kardeşini de al, geç ablam, geç içeri.
Arkadaşlar biz buraya yatmaya geldik. Kardeşimin elbiseleri.
Bir sürü al sana çikolata.
Ha?
Bir sürü çikolata versin.
Ben de cips ve biraz içerim bunlardan. Okey.
Ben de iki tane yerim.
Ne?
Hadi.
Ne yaptınız? Öyle olduğunuz yerde durun.
Arkadaşlar biraz sonra bu küpemi çıkartacağım.
Yapı.
Oğlum.
Birazcık onu yerine götür.
Ben de zenginden içeceğim ha.
Çok sayıyor lan.
Ablam sen çekil. Sen ne istiyorsun?
Dur bekle ablacığım.
Ne istiyorsun? Bu çizgiler yamuk.
Yeter. Ben vermem de.
Hadi makyaj.
Cips çok güzel. Akşam bundan alacağız.
Orayı biraz düzeltsene ablam.
Tabii ki de çekeceğim.
Biraz bozma.
Bozmalı.
Çekeceğim mi çekeceğim. <laughs>
Ne çekeceksin ne?
Ama bu çikolata da güzel.
Aşkım dökme. Oranın içinde ekranı.
Benim çikolatam daha güzel.
Aferin aynen. Seninkiler daha güzel. Sen ye aferin. Apo kalk gel ablacığım sen gel buraya ben halledeceğim gel. Şimdi gel bunları kaldır. İlk bunu kaldır. Ayağa kalk.
Hı.
Ulan benim var ya kim ne var ya.
Çikolata.
Ne oldu aşkım? Yok kalk ama yanlış yapıyorsun kalk.
Hazır.
Hayır hayır oradan değil git köşeye çek.
Hiç şey yapma, değiştirme.
Hı.
Bu abideleri kısaltma.
Bence çok güzel. Ben öldüm.
Ay.
Tamam bırak.
Ne? Teyze.
Ne oldu ablam?
Tamam da sanki
Bunu internet çekiyor mu?
Çekiyor aşkım çekiyor çekiyor.
Çekiyor çekiyor.
Sen.
Her yerde olsun. İnternete bak.
Su dolduracağım. Biraz daha açayım. Evet yeter. Evet içelim. Bekle. Ne oldu anne?
Ay gözüm gitti.
Hı.
Gözümü kıracağız Arifcan.
Niye Arife Arifcan diyorsunuz?
Olabilir.
O bizim canımız.
Şarjım 15. Şarjımı akşama kadar dolduracağım. 100 olmasını istiyorum. Çiçekler çok tatlı, göstereyim size. Balıkları da göstereceğim. Çiçekler böyle. Çok tatlı bir tane çiçek var. Evet, merhaba balıklar. Burada yemleri var.
Minel o kadar her şeyi çekme Minel.
Mine.
Hayatım. Ver açayım.
Güzel.
O ne?
Şimdi.
Al.
Bir tanecik cips alalım.
Abi tamam sessiz. Abi. Kimini de.
Şimdi ne oluyor?
Güneş var.
Hadi onu şey yapalım.
Kardeşim Efe Berke izliyor.
Evet ya, Allah Allah.
Ölmek istiyorum belki size ne? Allah Allah.
Abi ya sesini.
Şey açsana.
Gireceğim arkadaşlar.
24 saat.
Çok sihirli ve mistik bir çukura benziyor.
Niye?
O çukur çok büyük, gizemli bir çukur arkadaşlar.
Ne 24 saat ne?
24 saat gizlice parkta kalma.
Etrafa bakıyorum, başım dönmüyor. Ne oluyor be? Allah Allah.
Meryemcem.
Bu nasıl bir yer? Tövbe bismillah.
Ne açacağım?
Oha, git git bitmiyor.
Aa, Netflix açsana.
Sihirli mi? Çukur ya.
Para ver açayım.
Bu nasıl bir çukur böyle?
Ha, vereyim mi? 5 TL yeter mi?
Lan dur lan. Allah Allah.
Lütfen 5.
Neresi burası? Aa, sanırım burada çukur bitiyor.
Aylık 30 lira salak mısın?
Oha 5 5.
Orada iki tane silahlı adam var.
5.
Bunlar beni öldürür mü acaba? Şunlarla savaşacağım. Lan ateş ediyorlar.
Netflix.
Lan oha, bir tanesi. Hadi. Hadi. Allah mermi bitti. Şunu öldüreceğim. İşte bu.
Abla.
Bir de şunu öldüreceğim. Gel lan buraya. Sen kime bulaşıyorsun he? Kime bulaşıyorsun? Bu çukurun iki sahibi yoksa siz ikiniz misiniz yoksa? Öldürürüm size.
Oğlum çok pis ağrıyor lan üstüne bu.
Silahları çıktı arkadaşlar. Silahlarını alalım.
Böbreğim
İyi.
Ulan bir tanesi.
ağrıyor ha. Midem değil.
Şimdi buradaki kapının ardına bakacağım.
Kimse beni öldüremez.
Burada kapının ardına diyor. Girelim ve görelim.
Ne oldu abla, ne bağırıyorsun?
Oha.
Ne açacağım Netflix?
Gözümüz kapalı bir şekilde 24 saat geçirmeye
Recep İvedik osuruk.
Arkamda görmüş olduğunuz kim başlamak ister?
Aha.
Ben başlamak isterim. Ben başlasam bunda zor bir şey yok ki. Zor bir şey yok mu?
Görüyor musunuz arkadaşlar? Elimi böyle yaptım.
Bir şey yok diyorsun ya. Hayır ben başlamayacağım. Ben de. Hayır hayır sen başlıyorsun. Ya of ya. Haydi hadi bakalım.
Ya yine Enes Batur. Ya PUBG.
Evet abla.
Sen hep PUBG açıyorsun. PUBG başımıza bela oldu PUBG. Hadi görüşürüz, bye bye. Arkadaşlar sizi seviyorum. Görüşürüz. Akşam görüşürüz saat 1 7 gibi görüşürüz. Aa, çok güzel hareketler. Bye bye.